Dostlar herkese hello. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni bir PES iki bin yirmi dört mobil videosuyla karşınızdayım. Videoya geçmeden önce yukarıdan videoyu beğenirseniz, kanala da bir abone olursanız beni mutlu etmiş olursunuz. Hadi gelin yavaştan geçelim. Bugünün konusu gol atan kaleye geçer abi. Kim gol attıysa kaleye o geçecek. Tamam mis. Bir de rakibin kadrosuna bakalım. üç bin seksen beş dört iki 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 uzun topla kontrol oynuyorlar. Messi'si bayağı iyi. Kalecisi bayağı iyi. Tamam abi. İleride iki tane tehlikeli adam var. Tamam.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Vur vur vur. Allah kahretsin. Ha, Hakimi'den geçmedi ya. O ara pas geçseydi şu an her şey daha farklı olabilirdi. Nice. Pres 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 pres. Onu düşünmedim Messi ya. Plase vurursun diye düşündüm ya. Uf. Tamam koşsun abi. Koşarsa yorulur. Bırak. Bırak bırak koşsun. Hayır ya, ara pas geçti ya. Benim hatam. Benim hatam. Bellingham yürü. Çek Bellingham topu. Topu çek Bellingham. Bellingham topu çek. Ronaldo kes oradan. Adam iyi oynuyor. Gerçekten iyi oynuyor adam. Kanka ne kadar gidersen git alamazsın o topu. Costa Cura sen de oyun. Tamam güzel. Sen de yürü. Sen de geçtin Messi.
Tamam, adam bıraktı. O da o da adam bırakacak. İçeriye. Tamam abi, hiç sorun değil, hiç sorun değil beyler. Kır kır kır. Gerekirse kır. Yoruldu abi. Her türlü topu kaptıracak. Tamam. Uf.
Charity Fund, Chance in Football.
Yalvarırım şunu alan. Abi şu buna bir tane attık attık atamadık. Bayağı büyük sıkıntı bizim için. Geçti, geçti. Yapmayın be çocuklar. Şunu yapma Haaland, canlı yiyeyim ya. Hani şunu başka bir adam yapsa her türlü anlarım ama hani bunu senin yapmandaki durumu gerçekten anlayabilmiş değilim ya.
The attendance for this match was seventy thousand nine hundred eighty-seven.
Bak donma abi, niye donuyorsun? Alo. Geçti Arafas. Hadi Haaland, sıra sende. Kır abi. Abi şundan alın şu topu, ben cinnet geçittirmeyin bana takım. Uf. Abi gol atan kaleye geçer dedik. Kimse gol atamadı. İlginç bir maç.
Aa, değişiklik olmuyor değil mi? Neyse artık. Tamam, böyle devam.
Erling Haaland. Number eleven, Cristiano Ronaldo. Number nineteen,
Aldım ya, aldım. Vallahi aldım.
Number fourteen, Marquinhos. Number twenty-five, coming on the field, number ten, Romario. Number eight, Neymar. Number twenty-one, Maradona. Number five, Beckenbauer.
Geçmiş olsun. Ben yedik dedim bir an.
twenty-two, Kroos. Substitution.
Rakip bir tık ileri alsa ben de ileri alacağım aslında hani. Vur vur vur. Vur. Uf.
There will be one minute added time.
<laughs> Uf. doksan artı birde attık abi. doksan artı birde attım. Hemen şu şekilde verdiğimiz sözde tutalım. Evet abi, verdiğimiz sözde tutulsun. Kaleyi alalım. Romario. Gerçi oyun bitti zaten ama olsun. Uf. Güzeldi abi. Dostlar gerçekten yani hiç istediğim gibi video olmadı. Hani Romario'yu belki daha da erken de atarsa hani kaleye çekerim diye düşündüm. Ama olmadı, olsun, sağlık olsun. Bu da böyle bir video olmuş oldu. Bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Goodbye.
And if